HEPİNİZE MERHABA DOSTLAR. YENİ BİR P U B G MOBİLE LİTE VİDEOSUNDAN HERKESE MERHABA. BUGÜN SİZLERLE BİRLİKTE YARDIM MODUNU AÇTIK. BAŞ HADİ BAŞLAYALIM. LET'S GO. HADİ. VER SİLAH. ALLAH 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 ALLAH, A K BULDUM.
V S S istemiyorum. V S S istemiyorum. M on altı da istemiyorum.
ADAMLAR NEREDE?
Ne bileyim abi.
ÇİFT A K ÇEKTİM.
Silah bulamadım.
HOP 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 HOP.
Benim buraya yardıma gel.
Ad- ADAM NEREDE ONU SÖYLE. BEKLE BEKLE.
Bastım bir enerji benim yakınımda, önümde benim.
BAS. BEKLE.
Gel hemen hemen hemen. Nerede?
TEPEDE. TEPEDE TEPEDE GEL BENİ KURTAR, BIRAK. BIRAK BENİ KURTAR. YA ABİ YA.
Vurdum vurdum, headshot vurdum.
GEÇ FARK ETTİM, KİT VAR. GEÇ FARK ETTİM YA. ALLAH, BEN BEN DE DİYORUM NEREDEN SIKIYOR.
Al.
SIK SIK ÇIK SIK ÇIK SIK.
Hani göz yok oğlum, göstermiyor.
DUR BEN RUSHLAYACAĞIM ORAYA. BEKLE. BURADAN RUSHLAYACAĞIM, BEKLE.
Tamam ben buradan oyalıyorum oyalıyorum.
OĞLUM İLLA ARKADAŞI VAR. İLLA VAR.
Rush yapıyorum.
RUSHLA.
Tamam gel. Gel birlikte rushlayalım gel.
RUSHLA RUSHLA RUSHLA. YOK BİRLİKTE DEĞİL, BOŞTUR.
Bitirir bitirir.
YÜZDE DOKSAN BOŞTUR YA. BOMBAYI KİM ATTI?
Ben atmadım.
RUSHLA O ZAMAN.
Yok burada adam yok.
AŞAĞIDA BİR YERDE VAR.
Adam yerinde değil.
ADAM BİZE BOMBA ATARSA VAR YA, FERİŞTAHIMIZI KAYDIRIR.
Tamam benden ayrı dur, benden ayrı dur.
DÜZGÜN SİLAH AL. GEL GEL GEL. O, İLLA YUKARILARDADIR. İLLA.
Tırmandı, tırmanmıştır o tarzan.
HE HE, TIRMA. YUKARILARDA GEZİYORDUR.
Yakın dur, yakın dur.
NEY BURADA MI LAN? BİR AN ADAM GÖR. HOP.
Bize çıkan bu adam da.
OĞLUM BİR ADAM GÖRÜR GİBİ OLDUM DEDİM, ADAM MI? NEY BU? ANLAMADIM BİR AN.
Canavar mı? Irzı kırık mı?
BİR AN DEDİM ADAM MI? NEY BU? AMAN TANRIM DEDİM.
Öldüm mü ne?
ÇİFT A K OYNUYORUM BİR DAHA.
Öldüm mü ne?
HE. BİRAZ PARLATMAK YOK.
Ben Vektör oynayacağım be.
NASIL AMA PARLATTIK? MÜTHİŞ. LET'S GO. ARBALET, ARBALET, GEL ARBALET. POMPALI NEDİR YA?
Gel sen de gel. Benim loot müthiş. Yürü gidelim. Yürü yürü yürü. Let's go let's go let's go.
Yok.
Karşıya da gel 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 gel. Lan.
yedi altmış iki atar mısın?
Hayır. Aa var, dört yüz tane var, atarım gel. Gel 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 gel.
Tamam, benim on sekiz tane var.
Gel gel sen gel gel.
Yoluma bırak bebeğim.
Yargı dağıtacağız. Yargı yargı gel. Yar, yargı modunu açtım gel.
Bıraktın mı?
Hangi gemi? Ha? Sürdüm. Yok bırakmadım bırakmadım gel.
Oğlum bıraksaydım mermim yok.
Şu kara suda adam mı? Ha, dropmuş herhalde. Bin bin bin. Ha.
Bas bas bas.
Drop var. Şu sağ tarafta da illa adamlar vardır. Evler, evci var. Yargı modunu açtık aynı.
Drop'a hemen in çık. Dur dur dur. Drop'a in çık. Drop'a in çık.
Atla suya. Ben atladım tamam.
Tamam tamam sudan çık.
Tamam çık karaya çık sen.
Sudan çık aynen.
Karaya çık sen. Bak bana.
Aldın mı drop'u?
Bakıyoruz. Avuk.
Çek algı.
Hangisinin yerine?
Ne var biz onun yerine. Biz onun yerine.
Oğlum, biz ona bir ton mermi bulduydum ya. beş elli altı atacaksın mı?
beş elli altı yok da bulurum sana ya.
Yok. Evet, tırt. Oğlum,
Aa gel atarım ya.
çektirdin silahı bu hali, beş elli altı at. Yargıda attık hadi ya.
üç x lazımdır abi.
Lazım değil. Lazım değil. Desene gel be.
Şu kompansatör hafif makineli miydi?
Hadi hadi gidelim gidelim, boş ver. Burada bir şey yok.
Şunu alalım.
Oğlum ben adamı vurmak istiyorum.
yedi altmış iki atsana, ben de be-, sana beş elli altı atayım.
Gel.
İşaretle orayı. Alt katta mısın?
Dışarıdayım oğlum. iki yüz bir tane de yüzde önünde var.
Al bunu. Al. Tamam aldım hepsini yedi altmış ikiyi.
Ben aldım. He ben hepsini şey yaptım. Gel.
Tamam okey gidelim. Araba.
Adam vurmak istiyorum, koş. Dur. Enerji basak.
Gel gel karşı tarafa geçiyorum ben.
Tamam tamam tamam. Sudan niye geçiyorsun ki sen?
Olsun ben suyu seviyorum.
Tamam ben buradan geçeceğim. Doğru düzgün adam bulamadık ya, sıkıntı. Nerede?
Gel bu, burada.
Oğlum ne oluyor?
Gerçek adam var öbür tarafında.
Hop gel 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 gel. Ev tarafı ileri. Oha.
Gel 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 gel.
Adamlar coştu lan. Tırrrr.
Oğlum oraya bir gelirsen var ya.
Dağ, dağda mı?
Bilmiyorum ki.
Sen silahta kal.
Böyle bir ses yok. Allah Allah, dünyayı taradılar. Nerede adamlar? Bir pusuya düşersek var ya.
Araba bulmalıyız. Olmayacak böyle. Düşürürler yoksa bizi. Şu ilerideki arabayı alsana.
Düşürmeyi bırak da adamları bulamadık biz ya.
Şurada araba olacak, alsana.
Tamam al sen, al sen.
Tamam. Yedi benden de yedi.
Tamam. Başka var mı orada?
Ölmüş lan, ölmüş. Ben bayıldı sandım.
Hop hop. Başka başka başka. Devam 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 devam. Seri seri oyna.
Gel beş elli altı al.
Tamam. Arabaya getir, arabaya getir, arabaya getir.
Tamam tamam tamam.
Tamam, uzatılmış bas.
Neredeydi araba? Şurada.
İf be.
Ben garajdan araba alıp geliyorum, bekle.
Neyim ben böyle?
Bu arabanın benzini azdır.
Tam tam al, boş ver, benzin az çok deme. Ne ne kadar?
Varmış da buggy lan bu, olmaz mı?
Tamam bırak bırak.
Ya buggy işlemez.
Garajdaki ara motor mu ne? Motor ya.
He.
Oğlum boş yere gittin, gel gel. Gel hadi.
Sen süreceğim, ben mi süreceğim?
Sal sal. Tamam sal sal. Sal. Tamam, iki yüz mermisi varmış. Oğlum savaşa girmek istiyorum ben. Hadi gençler, bir savaşımız yok mu? Bir fight'ımız yok mu ya?
Yok.
Drop mu drop atmıyor mu bu?
Git drop'a git, gelirler drop'a.
Nerede, nerede drop? Dur bekle. Biraz dolaşayım şuralarda.
Alana gitsene alana.
Tamam alanda.
Millet alan içine girmeye çalışıyordu. Ay şu drop'a fişeğe mi? Drop mu fişek mi bu? Fişeğe benziyor.
Abim siz buraya neden fişek atarsınız?
Oo almışlar.
Tamam.
Lan ne yaptın buggy'yi?
Ben bir şey yapmadım. Sal sal. Drop'a gidek de.
Git bak.
Dedim kesin burada adam olur. Alan dışı da olsa içi de olsa. Adam yok. Düşene kadar yetişir miyiz, yetişemez miyiz?
Yetişiriz ya, yetişiriz.
Yetişemeyiz. Çünkü aynen.
Gerçi önümüzde su var. Dolanmalıyız buraya.
Aha, suya yakalanmadık iyi.
Yine de yetiştik lan.
Düştü mü?
Yok. Aa, düşmedi, yetiştik. Bak. Dur burada. Evin üstüne, evin üstüne çıkıyorum ben.
Ben
Senin Aa, gel gel birlikte çıkalım.
Hop, nereye düştü lan?
Gel gel. Binanın üstüne.
Ne?
Tarzancılık oynayacağız gel.
What? Ciddi misin sen? Oğlum gidip binanın üstüne atmazsın ya. Diyor mu lan?
Yok yok gel çık.
Hadi bakayım. Abi buraya drop atıyor. A V M. Alayım mı lan?
Al.
Adam vurmaya çalışıyorum, dur.
Orada dur, orada inme orada.
Aynen. Aa, sekiz x'im de var.
Ben de gelim, ne olur ne olmaz düşersin filan orada.
Al.
Araba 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 araba.
Söyle bana. Oğlum ben göremiyorum.
Burada. Alırsın, sakin ol. Tamam, öbür tarafında, arkanda senin. Ben zemin katta kapının arkasındayım.
Tamam tamam tamam, yok dur sen.
Öbür tarafta, öbür tarafta.
Dur sen orada, dur sen orada. Tamam geldim sana.
Gel gel tut beni. Aşağıdayım.
Canın var, güzel. Ya perfect ya. Allah'ım ben neyim böyle? Kitin var mı? Git lootla şunları ya. O bir ara adam A V M çekecek oldum. Bir baktım A V'da mermi şey yaptı, bitti. Dedim A V M mi çekeyim? Aman tanrım dedim. Bin.
Bekle, yukarıdaki loot'a bakıyorum.
O buggy'den güzel araba yok. Hop dayı yavaş.
Yuk yukarıdaki adamın lootu nerede? Ha burada.
Vallahi Allah bilir nerede öldürdüm ben bilmiyorum. Gel bin bin, buggy'den güzel araba yok lan. Buggy iyi ki seni yapmış lan. Bin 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 bin.
İki tane sıhhiye aldım oğlum, mal mısın?
Ben bakmadım bile.
Bas gaza aşkım.
Drop'a rushlamamız yok mu?
Yok.
Var var. Var var var. Suya mı düşüyor ya? Biz burada kalacağız bu gidişle. İn. Koşak acık koşak.
Drop'a gitmek drop'a. Drop, dropluk bir işin var mı?
Yok ben adam...
Gel o zaman çık şu eve.
Şu an ben adam arama derdindeyim.
Burada mal gibi beklesek mi?
Yok.
Gel. Bekleyek böyle mal gibi. Gel gel şu eve çık. Nereden? Arka taraftan sıktı.
Yok ben şuraya çıkacağım bekle.
Şu taraftan sıktı. Yönünü belirttim.
Ya eve çık ya, gel gel gel. Evden ben bulacağım onu, öldüreceğim. Yok. Evin üst katı varmış iyi. De. Adam nereden sıktı demiştin. Şu an adam nereden sıktığını bile unuttuk. Gitti artık adam.
Ya bu taraftan sıktı adam.
Sen ters yanlış yöne gidiyorsun, ben ters yöne gidiyorum.
Çünkü ben adamın sıktığı yere doğru gidiyordum.
Dur yaklaş bana. Araba burada, bizim araba kesin. Yok lan bizim araba değil bu. Biz neyle geldik? Buggy ile gelmedik mi?
Evet.
Ee,
Bizim buggy sol tarafta bıraktık ya. Evde mi?
üst katta.
Bekle bekle, Hacı Bekir'im var.
Rushladım. Bir tane daha at oraya, bayılacak. Abi beni baydı. Al al lütfen al. Oğlum ne oldu?
Aldım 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 gel.
Siste kal. Hiçbir şey yapamadım ben.
O bombadan ben de hasar yedim ya.
Ama dost ne yaptı? Ne?
Sol A V M geldi, A V M geldi. Gel içeri. M yirmi dört veya A V M geldi gel.
Dur şu an. Oğlum önümü göremiyorum.
Ben görebiliyorum sanki ya. Ben de göremiyorum.
Adamlar sistem attı, ne etti? Çık ortaya ya.
Ayak sesi senin mi?
Evet. Dalga mı geçiyorsun abi sen? Hasan. Adamlar bizi görüyor, biz onları göremiyoruz.
Şu evden oyumu veriyorum. Yok bu evde, bu evde. Bak bitti.
Adamsın lan sen. Vallahi billahi görmedim.
Güzel bir.
Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.